Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te kamber modu, süspansiyon modu, arabayı alçaltma, yükseltme, basma ne derseniz o modun kurulumunu, ayrıntılı kullanımını uzun süredir kullanıyorum. Edindiğim bütün deneyimleri size aktarmaya çalışacağım. Rahatlıkla siz de yapabileceksiniz. Hani gerçek hayatta araçları basıyorsunuz, arkasını kaldırıyorsunuz, önünü basıyorsunuz falan filan. Hepsini göstereceğim. Tekerlekleri, kamber açısı dediğimiz şu olay. Bu modda güzel bir şekilde yapabileceksiniz. Umarım video hoşunuza gider. Hazırsanız hemen geçelim. Sevgili dostum, videolarımı eğer beğeniyorsan, işine yarıyorsa bir like tuşuna basarsan beni acayip mutlu edersin. Şimdiden eline koluna sağlık. Biraz hafiften rahatsız gibiyim. Sesim biraz boğuk çıkabilir şimdiden. Kusura bakmayın. Öncelikle modu kurup geldikten sonra tabi modun kurulumunu en son göstereceğim. Orası kolay kısmı. Asıl olay kullanımda. Bir tane araç seçelim ilk önce. Şöyle hatta havayı bir gündüz yapayım. Gece. Bütün trafiği de kapattım şu an. Ha, şöyle gündüz rahat rahat görelim. Bir tane araç seçiyorum. Şöyle bir tane oyunda olan araçlardan birini spawn ettim. Yeni gelen araçlardan biliyorsunuz. Oyunun içinde o ne lan? Oyunun kendi içinde var zaten araç ve araç basmaya oldukça müsait. Şimdi modu kullanmak için ilk önce Ş tuşu, bildiğiniz Ş, şampiyonun Ş'sine basıyorsunuz ya da şuradan hile yazma kısmına geliyorsunuz ve Stancer yazıyorsunuz. Bu şekilde V Stancer yazıyorsunuz ve açılıyor. Ş tuşu da aynı işlemi görüyor. Belki hani çalışmaz Ş tuşu falan, tam emin değilim. Bazen sıkıntı çıkabiliyor. Ş tuşuyla ya da oradan gösterdiğim şekilde açıyorsunuz. Hile yazma yeri şu E tuşu var ya tabun üstündeki, onunla açılıyor şurası. Cheat code dediğimiz yer. Ve Stancer yazdım tekrardan. Aynı yer açıldı. İlk yüklediğimizde mod enable mod olarak gelmezse, ki normalde öyle geliyor ama gelmezse bunu enable mod olarak açıyorsunuz. Modu aktif etmiş oluyorsunuz. Süspansiyon menü kısmında bizim işimiz burada. Bizim işimiz süspansiyon menü kısmında. Şimdi şunu bir göstereyim. İlk önce aracı bir standart olarak hani normal Los Santos Custom'a gittiğimizde basınca ne kadar bastığını bir görelim. Süspansiyon gördüğünüz gibi normalde böyleymiş. Anca bu kadar basıyor ya da en yüksek bu kadar. Hani daha yüksek isterseniz falan onu da göstereceğim. Buradan süspansiyon menüye girdiğim zaman front camber ya da ön kamber açısı diyelim. Bu ön tekerin kamber açısını ayarlıyor. Bu front track width dediğimizde ön tekerin içeri dışarı ayarını yapıyorsunuz. Front height dediğimizde ön yüksekliği ayarlıyor. Diğer üçü de aynı şeylerin arkası, rear olanlar. Şimdi önden başlayalım. İlk önce kamberden başlamayacağım. Çünkü aracı ilk önce bastığımız zaman kamber ayarını şundan yapıyoruz. Hem görsel amaçlı ama bence asıl amacı şu, hani üstteki kaportaya değmesin diye biraz açıyoruz. Şimdi ilk önce yükseklikten başlıyorum ben. Ön yüksekliğimiz şöyle 0.33'müş. Biraz azaltalım. Gördüğünüz gibi sağa doğru azaltıyorum. 28'e düştü. İyice düştü. Bas bas. Bastık iyice. Bak aracı nereye kadar bastık? He, bak şimdi. Gördüğünüz gibi çok bastığımız için teker dışarı çıktı. Buradan normalde olmaması gerekiyor. Tabii bu şekilde de araç gider mi? Gidiyor. Ama görselliği bozmak istemiyorsanız, isterseniz ilk önce bunu geri çekebilirsiniz. Bakın bir geri çektim, düzeldi. Veyahut bunu geri çekmeden şöyle biraz da tekerim dışarıda dursun istiyorsun. Bak tekeri dışarı aldım. Ve bir kamber veriyorum şöyle hafiften hop.
Bak gördün mü nasıl bastı? Müthiş bir şekilde şu an iyi duruyor ama direksiyonu çevirdiğimde bu sefer dışarı çıkıyor. Mesela bunu da ayarlamamız lazım. Mesela azıcık geri aldım. Biraz daha kamber çok da vermemek lazım. Ya da biraz yükseltebiliriz. Heh. Tamam. Bak aracı bayağı bastık. Hatta bir tık daha <laughs> basabiliriz. Şimdi bu front height'te bastığımız ayar aracı fiziksel olarak basıyor. Birazdan en aşağıda visual lowering kısmına geleceğim. Bu fiziksel olarak hani oyundaki gerçek süspansiyon sistemini kullanarak basıyor. Ve gerçekten yani küçücük bir taşa bile değseniz araba resmen hissettiriyor size bunu. Bak gördünüz mü? Sıkıntılar var. Hani çok fazla da basmamak gerekiyor böyle. Hani bu sorundan kurtulmayı da göstereceğim birazdan. Görsel olarak ben basmayı seviyorum diyorsanız o olayı göstereceğim. Şimdi abi mesela bak ön tarafı çok bastım. Gördüğünüz gibi oyunda sıkıntı oluştu biraz. Araç gidiyor, tamam sıkıntı yok ama hani böyle bir hafif çukura falan geldiği zaman ya da bir viraja miraja şöyle geldiği zaman bazen sıkıntı çıkarabiliyor. İlk kalkışta hızlandıktan sonra sıkıntı olmuyor. Bak abi normalde bir araç burayı rahatlıkla çıkar. Bak tampon sürtüyor, gördünüz mü? Yani buraya çıkmaması için hiçbir nedeni yok ki, yüksek bir araç bu da. Şimdi videoyu göstererek anlatmaya çalışıyorum. Hani edindiğim deneyimleri size aktarmaya çalışıyorum. Çünkü bunu bir hafta iki hafta boyunca falan full kullandım. Bütün ayarlarını kurcaladım. Neyin ne olduğuna bayağı hakimim diyebilirim. Şimdi ön tarafı ayarladık ama ön taraf bence biraz çok basık olduğu için sıkıntı çıkarttı. Şöyle bunu 0-20'de bıraktım. Çok basmadım. Bu arada bu kamber açısı falan verdiğimiz zaman oyunda etkisi oluyor. Avantaj, dezavantaj şeklinde size dönebiliyor. Çok büyük etkiler değil ama hissediyorsunuz. Şimdi arka tarafı da bir basalım şöyle. Rear height'ten. İkisini aynı yapmak istiyorum şu an. Hani daha farklı şeylerde de uğraşabilirsiniz. Şu an mesela arka taraftan tekerler gözüküyor. Onu nasıl engelleyeceğiz? Biraz şöyle arka tarafa kamber vererek engelleyebiliriz diye düşünüyorum. Yok, engelleyemedik. Neyse arkadan gözüksün o da ya. Zaten dışarıdan bizim biraz olayımız. Tamam, aracı yere bastık. Şu an sıfır. Bak. Ama gördüğünüz gibi böyle böyle sıkıntılar oluşuyor. Bak. Hızlanana kadar oyunda bu tarz sıkıntılar oluşuyor. Bak gitmiyor araba. Oyunun kendi süspansiyon sistemiyle bastığımız zaman fiziksel olarak basıyor. Hani süspansiyon sistemini kullanarak basıyor ve sıkıntılar oluşabiliyor. Biraz hızlanana kadar hani ilk kalkışta falan bu tarz şeyler oluyor. O yüzden çok basmamanız gerekiyor. Ya da şimdi göstereceğim şey yapacağız. İlk önce bu araçtan iniyorum. Aynısından bir tane daha şöyle spawn edeyim. Tamam, başka renk oldu ama olsun. Şimdi normal kullanımda araçta hiçbir sıkıntı yok zaten, görüyorsunuz. İlk önce aracı basmak istiyorsanız abi oyunun kendi süspansiyon sisteminden bir aracı basın. Hani standart süspansiyon sisteminden ilk önce basın. Tamam, bastık. Şimdi burayı açtım. Bu yeni bir aracımız. Her aracı özel basıyorsunuz bu arada ve bu ayarları kaydedebiliyorsunuz. Onu da birazdan göstereceğim. Şimdi benim istediğim olay arkayı ve önü eşit yapmak. Şu an sanki arka biraz fazla basık gibi, ben önü biraz basmak istiyorum şöyle. Hafif eşitledim, tamam. Şu an bir sıkıntı var mı? Görsel olarak bir bakalım.
Hiçbir sıkıntı yok. Tamam. Şimdi geldik Visual Lowering kısmına. Visual Lowering kısmına şöyle. Bu sadece aracı gösterişte alçaltıyor. Süspansiyon sistemini ellemiyor. Böyle olunca ne oluyor? Siz aracı basık görüyorsunuz. Kamera falan da tabii ki içeriden izlediğiniz zaman alçalıyor her şey. Sadece süspansiyon sistemi eskisi gibi çalışıyor. Yani ayarladığınız gibi. Visual Lowering kısmını şöyle alçaltıyorum. Bak. İstediğin kadar bas. Biraz fazla bastık herhalde. Dur. Heh, tamam. Bak. Yılan gibi oldu. Yere basmış olduk. Ön biraz fazla basık kaldı. Önü kaldıralım. 33 yapalım. İkisini eşitleyelim şöyle. Ben öyle istiyorum. Tamam. Şimdi biraz daha şunu bas. Visual Lowering'den. Tamam. Ve arka tarafları da şöyle biraz içe çek. Biraz kamber ver. Şöyle dışarı doğru. Ön tarafta hafiften şöyle biraz kamber ver. Dışarı doğru da kamber verebiliyorsunuz. İçeri doğru da. Şöyle bak, biraz verdim. Tamam. Bak mis gibi oldu. Şimdi hiçbir sorun olmadan aracın tekerleri patlayıp çatlamadan gidebiliyorsunuz. Ve gerçekten basılmış oluyor ama süspansiyon sistemi işte bu sefer demin gösterdiğim gibi olmuyor. Siz biraz sınırlarını bulacaksınız. Her aracın süspansiyon sistemi farklı oluyor. Biraz deneye deneye bulacaksınız. Atıyorum denediniz ve bu araç için en güzel ayar bu dediniz. Şimdi burada kaydetme ayarları var. Save as car diyoruz, tamam mı? Save as car dersek bu artık bu araca bindiğiniz zaman otomatik olarak bunu yapacaktır. Ben şimdi bir tane daha araca binsem otomatik olarak bunu yapacak. Ama save as preset dersen buraya bir isim veriyorsun. HKR'ydi bu aracın ismini. Basık yazdım mesela, tamam mı? Belli olsun diye. Tamam. Şimdi bu aracı istediğimiz gibi süspansiyonu artık bozabiliriz. Şöyle bozdum abi. Tabii tekerler artık bak ne konumda bak. Gitmiyor bak. Load preset diyorum. Show only render 2 derseniz sadece bu araca özel olanları gösteriyor. Bunu seçmiştik gördüğünüz gibi HKR basık diye. Hop. Yüklemiş olduk ve basık basık artık kullanabilirsiniz. İstediğiniz ayarı istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Size önerim şu: Save as preset deyin. Hani şunu dediğiniz zaman bu araca bindiğiniz zaman otomatik olarak uyguluyor. Belki istemeyebilirsin. Hani bu araçta daha farklı bir şey yapabilirsin. Ya da 3-4 aracı farklı farklı hani kendine göre yapabilirsin. Mesela bir de şöyle bir şey göstereceğim. Bunu <laughs> son zamanlarda çok moda olan bir basma şekli. Şöyle arkayı kaldırıyoruz. Önü basıyoruz. <laughs> Böyle bir basma şekli abi. Bunda arkayı da çok kaldırınca bu sefer hani şey de oluyor, sıkıntı da olabiliyor tabii ki. Biraz indir arkaya ya, bu kadar. <laughs> Bu da çok abartı oldu gibi ya. Şöyle iyi. Ve siz içeride böyle arkanız kalkık gidiyorsunuz yani. Arka taraf kalkık gibi gidiyor şu an. Resmen arkamızda havada. Hani bu da gözüküyor olması çok hoşuma gidiyor benim. Oyunda etkisini de görebiliyoruz.
Şu an tabii süspansiyonları oyun süspansiyonu şeklinde basmadığımız için küçük taşlarda, çukurlarda araba hissettirmiyor yine bize. Ama dediğim gibi çok iyi basarsanız, güzel ayarlarsanız baya böyle tıkır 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 falan gidiyorsunuz. Hani seven varsa bence güzel de oluyor oyun için. Gerçek hayatta ne kadar keyif verir bilmiyorum ama. Tires kısmında gençler lastik ayarları var ama lastik ayarları görsel olarak etkilenmiyor. Yani mesela buradan jantın çapını falan filan ayarlıyorsunuz ama sadece etki olarak ayarlıyor ve tam nasıl bir etkisi olduğunu da bilmiyorum. Çünkü görsel olarak göremediğimiz için nasıl bir etki yaratacağını bilmiyorum. O yüzden bu ayarlara hiç girmedim ben. Sizin de girmenizi pek tavsiye etmiyorum. Süspansiyon olayı bu şekilde gençler. Ş tuşuyla açıp kapatıyorsunuz ve muazzam sıkıntısız bir şekilde kullanıyorsanız umarım size olayı aktarabilmişimdir. Tabii ki sizin yine hayal gücünüze, deneme yanılma yollarınızda kalmış. Ben bayağı uğraştım. Çok güzel araçlar elde etmiştim. Çoğu addon bir araçtı ve addon araçlar şu an yüklü değil maalesef. Hepsini gösteremiyorum. Bütün addon araçlarda falan filan oluyor. Şunu da denemek istiyorum. Bakın bunu hiç denememiştim. Şimdi denemek istiyorum. Bir tane motosiklette oluyor mu acaba? Hadi bakalım. Ben motosikleti ilk defa deniyorum şu an. Bak hiç aklıma gelmedi. Bisiklette oluyor mu? Dur bisiklette deneyeceğim ilk. Bak bisiklette oluyor mu acaba? Açılmıyor. Yok, menü açılmıyor bisiklette. Motosiklet deneyelim. Motosiklette de açılmıyor gençler. Peki şöyle bir şey yapsak ama olmaz ki öyle. Hani şu araçta menüyü açayım. Açıldı. İneyim. Ha, inince direkt gidiyor. O araca özel. Gençler sadece araçlarda oluyor demek ki. Otobüs basabiliyoruz mu acaba? Hadi bakayım. Aa vallahi geldi menü. Otobüs de basabiliyoruz. Oh. Bak bu visual lowering kısmından ayarladım. Ön tarafı bas. Of, yere sıfır kardeşim. Ve otobüste sıkıntı da olmadı ha. Dur. Arka tarafı da basalım. Tamam mis. Bunda 99. Öne bir kamber ver. Arkaya şöyle hafif dışarı çıkarıyorum. Biraz kamber veriyorum. İçeride dursun. Bastık otobüs kardeşim. Yere sıfır otobüste gidebiliyorsun. Bak otobüse de yapabiliyormuşuz. Bu çok iyi oldu. Ve şu an çoğunu gerçek süspansiyondan bastım. Hani full süspansiyondan yere sıfırlaştırırsak ne olur acaba? Bir de onu deneyelim. Biraz video uzadı ama. Standart hali aracın daha basabiliyoruz. Artık sıkıntı çıkartmaya başlıyor bak. Hoplayıp zıplamaya başladı araba. Yani çok da abartmamak lazım. Bakayım ne zaman hoplayıp zıplıyor. 95. 91'de artık teker boşa düştü. 92 iyiymiş. Arkayı da 92 yap. Olmadı. 93 yaptık arkayı. Böyle gidiyor muyuz? Ha, tamam, şu an oyun süspansiyon sisteminden basıldı. Aracımız sıfır yere yapış yapış gidiyoruz. Otobüste basmadık demeyiz yani. Artık onu da görmüş olduk. Neyse kuruluma geçelim. Bayağı uzadı video. İnşallah sıkılmamışsınızdır. Çünkü size edindiğim bilgileri falan da aktarmak istedim. Biraz cılkı çıkmış olabilir ama çok soruyordunuz bu kamber modunu. Ben de göstermek istedim. Şimdi kuruluma geçelim. İlk önce oyunu kapatıyorum tabii ki.
Sevgili dostlar, açıklamada size link vereceğim. Mediafire linki, direkt onu indireceksiniz. Reklam falan yok. Kamber ve süspansiyon modu TF. Bunu açıyorum. Arşiv dosyası WinRAR'ın yüklü olması gerekiyor. Açtıktan sonra içindeki dosyayı da şöyle açıyorum. Ve 4 tane dosya var. Bu 4 dosyayı oyunumun kurulu olduğu yere atacağım. Bu exe'nin olduğu yer var ya, şu dosyaların x64 RPF dosyalarının falan olduğu yere atacağım. Direkt şöyle hepsini seçtim. Şöyle gönderdim. Ve hedefteki dosyaları değiştir dedim. Hop. Tamamdır. Bitti. Bu kadar. Artık oyuna girdiğinde gösterdiğim tuşlardan rahatlıkla açıp modu kullanabilirsin. Elimden geldiğince sana modun bütün detaylarını göstermeye çalıştım. Sevgili dostum, umarım mod ve video hoşuna gitmiştir. Video hoşuna gittiyse bir beğeni tuşuna basarsan çok memnun edersin beni. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara her zaman beklerim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.
Pop it, let me feel some.